Aşk sadece kalpte değil, aynı zamanda bilinç altında da yaşadığımız bir durumdur. Aşık olduğun kişiyi gerçekten sen mi seçtin? Yoksa tanıdık bir duygunun harekete geçmesi mi? Bilinçaltın geçmişteki bir duyguyu tekrar ediyor olabilir mi? Peki neden bazı ilişkilerde kendimizi bağımlı gibi hissederiz ve bazı insanlarla daha güçlü bağlar kurarız? Hiç birine mantıksızca bağlandığınız oldu mu? Ya da tam tersi, mükemmel bir ilişkiyi bilinç altında veya davranışlarınla sabote ettin mi? İşte bugün bu videoda aşkı bilinçaltı düzeyde nasıl yaşadığımızı, seveceğimiz, aşık olduğumuz kişiye niçin, neden ve nasıl seçtiğimizi, sağlıklı duygusal bağları nasıl kurabileceğimizi Elif'in hikayesinde öğreneceğiz.